Hey, it's me.
Hello. <laughs> Wait, wait, wait. Ayakkabımı giyeyim, hemen dönüyorum şimdi size. Anlatabilirim. <laughs> Şimdi şöyle, ee, bayağıdır ben hiçbir şey atmıyorum. Yaklaşık bir sene falan oldu. Ee, ama <laughs> ama artık atacağım. Çünkü e, öncekine göre daha düzenli bir hayatım olduğuna inanıyorum. Öyle bir şey. O yüzden şimdi e, okula gidiyorum. Siz de benimle geliyorsunuz. Saçma salak bir outfit check olsun. <laughs> Doğalgaz burnumla. Yes. Şimdi nereye gidiyorum? Ay ama çok şey birikti ben. Hiçbir şey bilmiyorsunuz ki benim hayatım hakkında şu an. Cildim çok bozuldu. Şimdi görmüşken hazır onu anlatayım. Neden bozuldu? Bozuldu işte, size ne? <laughs> Ondan sonra şimdi sivilce tedavisine başladık. Ee, <coughs> iki gün falan oluyor herhalde. Ee, öyle. Cildimi düzelteceğim. Abi bu bunlar gitmesin, çok komik görünüyor. Neyse, hayatımda bayağıdır yoksunuz. Değişkenlikler, değişkenlikler mi? Doğrusu o muydu? Değişen şeyler. Bir, artık üniversiteye <laughs> gidiyorum. Lise bitti. Lise biteli bayağı oldu. <coughs> Öleceğim ya. Tövbe Allah'ım, tövbe tövbe. Hayır hayır hayır. Ay, gerçekten. Gerçekten bu mahalle niye bir anda bu kadar sessiz oldu? Normalde ben yürürken var ya, yemin ediyorum hiç ses olmaz. Ne? Şimdi şöyle e, bölümümü söyleyeyim. Moleküler biyoloji ve genetik okuyorum ben. O kadar ya, ben bu bilgiyi size niye verdim şimdi? <laughs> Neyse, bilin işte. Ondan sonra şimdi de okula gidiyorum. Bugün laboratuvar dersim var. Biyoloji laboratuvar dersim var. Ee, mikroskop, ilk defa oturacağız da gerçekten <laughs> mikroskop inceleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Ben çünkü çok seviyorum. Biyoloji en sevdiğim dersti. Ee, genetik de çok severim. Yani aslında planlamadan ve hedef koymadan gerçekten bu bölümü <laughs> kazanmış oldum ama sekizinci sınıfta, dokuzuncu sınıfta falan hayalimdi. Ama sonra iş bulunamıyor diye vazgeçmiştim. Ama kader kısmetmiş işler işte. Demek ki doğru manifestlemişim. Manifest ne ya, Allah düzgün dua ettik işte. Tövbe tövbe. Benim şimdi laboratuvarım kaçta başlıyor? bir kırkta başlıyor ama saat kaç? Hemen söyleyeyim. on iki buçuk.
Ee, okulum evime o kadar yakın ki on beş dakika falan yürüyorum yani. Ama şimdi şöyle bir problem var. Ben bayağı erken çıktım. Sebebi de şu. Lab için bize slide atıyorlar. Dersten önce onu incelememiz gerekiyormuş. O yüzden şimdi biraz erken gidiyorum ki... Aa! Ses çıkarma. Biraz erken gidiyorum ki gidip slide'ı inceleyeyim biraz derse girmeden. Bütün hayatım o kadar geride kaldınız ki. Allah'ım yani bir, sene, bir senede o kadar çok şey yaşandı ki. Çevremdeki insanlar değişti. E ben değiştim. <laughs> Neyse. Bu arada kızmam yok artık. Peki bu nasıl oldu? <laughs> Ben bir gün çıkardım. Ee, ve sonra geri takamadım. iki üç günde böyle üşengeçlikten girip bir yere de taktıramadım. Herhalde kaybettim artık burnumdaki deliği. Şimdi ben yürüyeyim. Müzik dinleyeceğim. Ya çok aptal bir insanım ya. Normalde ben ana caddeden yürümem gerekiyor okula gitmek için. Ee, ama ben geri zekalı gibi arkadaşımın attığı sesleri... Arkadaşım Buse. Buse. <laughs> Seni döveceğim. Buse'nin attığı sesleri dinlerken yanlışlıkla metro yoluna girmişim. Ya yolum on dakika uzadı yemin ediyorum ya. Of. Ya ne kadar salak geri zekalı bir insanım ben ya. Of. Allah'ım yarabbim. Şimdi bir şey daha anlatacağım size. Ee, az önce lisedeki öğretmenimi gördüm. Benim lise, lisem buraya da yakın, okulun oraya. Çünkü hepsi aynı bölgede yani. Neyse. E, lisedeki öğretmenimi gördüm ve ben <laughs> kadına selam veremedim ya. Ya of. <laughs> Ya niye böyle bir insanım? Bir insan bu kadar <laughs> vefasız olabilir mi? Of çok ayıp. <laughs> Of çok güzeldi kadın. Yanımdan bir tane kadın geçti, çok güzeldi. Yani şu sesli mesajı dinleyeceğim diye on dakikadır fazla yürüyorum ve hala okula ge- gelemedim. Yani su da almadım yanıma. Bu ilaç yüzünden boğazım da o kadar çok kuruyor ki. E, suyum da yok. Su alayım bir de. <laughs> Ders başlayacak Allah'ım yani. Bir de laboratuvar derslerimizin şöyle bir şeyi var. beş dakika yani böyle iki dakika bile geç kalırsan seni içeri almıyorlar. Ve bir devamsızlığın olursa direkt dersten kalıyorsun. Raporun varsa kalmıyorsun da. Bir zekalı Ecrin diyor ki ben erken gelirim de slaytları bir daha tekrar ederim. Edersin Ecrin, aynen. Neyse okula gidince görüşelim ya. Ben de böyle deyip deyip sonra <laughs> yine kamerayı açıyorum. Çünkü ben yolda konuşmadan duramıyorum da.
O neydi? Yani sabah saati gelmeye alışık olduğum için genelde buralar boş oluyor. Ama burası niye bu kadar dolu bugün? Hepinizi Allah'a havale ediyorum hepinizi. <laughs> Of ya. Bir de şey, e, az önce şeyi dinledim. <laughs> Tarot Mert'in haftalık burç yorumunu. Ya bir şey diyeceğim. Bir tek ben miyim o hafta video bekleyip dinleyen ve gerçekten ona inanan? Neyse. Fala inanma, falsız da kalma demişler. Size okulumu çekeyim mi? Biliyor musunuz? Görebiliyor musunuz? Teşekkür ederim. Teşekkürler. <laughs> Millet merak ediyor. Ecrin ne yapıyor? Nerede? Her gün nerelere gidiyor? <laughs> Önce arkadaşım bir anda baskın attı ben videoyu kapatırken ödüm koptu. Ödüm ya. Ödüm koptu. <laughs> Boş yer var mı? Cansu yok dedi. Ve şöyle bir problemimiz var. Hepsi sigara içtiği için hep dışarıda yer alıyoruz. Oo. Zekalı olduğum için hem girerken hem çıkarken okutmayı, okutmam gerektiğini unutup çıkarken hep unut, unutuyorum okutmayı. O kadar doluydu ki kapıdan girdim. Baktım yani herkes bize grupça toplanmış. Bir de adli bilimlerin kulübü açılmış herhalde. Stand vardı. Bir de baştan sona Filistin şeyi. Şaka mı yapıyorsun? Şansına. Ama bence vardır ya. Şeyde, laboratuvarda vardır. Zaten ben bunları unuturum ki. Cansu şu an eczaneye arada. <laughs> Kızıyor onlara. Cız. Böyle işini düzgün yapmayan insanlar yüzünden neler çekiyoruz görüyor musun? Şimdi küçük olanın adı Lam. Büyük olanın adı Lamel. Öğrenin. Şaka yapıyorsun. Hayır. Nereye koyacağım bunu? Ya hayır anlarım, en üste koydum. Ya öyle bir şey mi var? Ya ne yapacağım şimdi?
Bu defter.
Hı.
Bu defter benim D X R C'ye çalıştığım zaman tüm derslerim yaptığım sıfır defterim.
Yazı ne kadar güzel. Çalışkan kız. Ne yazıyor orada o kadar? Ne yazıyor oraya? Ne döşedi?
Bak bitkiyi göstereyim mi? Bitki çok güzel. Ha, buradan başlamış bitki.
Birazdan ay kayıyorum. Tükürüğümüzü inceleyecekmiş.
Az, az önce bana sordu ki lamele tüküreceğiz mi?
Bunu ağzıma nasıl süreceğim ben şimdi? Ya şunu sabitlemek çok istiyorum. Niye durmuyor?
Hangisine koyacakmış?
Neyi hangisine koyacağım?
Lameli mi lama mı?
Lama koyuyorsunuz. Lameli lamın üstüne kapatıyorsunuz.
Buna koyuyormuş.
Her tarafına sürmeyin. Lamel boyutu kadar sürün yani.
Tamam.
Birazcık çubuğa sürün. Lama. Üstüne lameli kapatın.
Ben de böyle değişik şekil.
Şimdi bakın. Gördünüz mü?
Hı.
Bu benim tükürüğüm. Tükürüğüm o benim.
Biz bunu çizecek miyiz şimdi?
O siyah noktalar epitel hücresiymiş.
Bir de şimdi bak. Ve sağ gözünle bak, tamam mı? Solu kapatıp. Okunun ucunda bir tane hücrem var.
Bak. Görüyor musun şu an?
Görebildin mi?
Bak görüyor musun?
Tamam. Ya bizim de mazi falan da var ya, onlarla gireceğiz ya biz.
Oo.
Ay. Kanka bir baktım çocukta şey yok. Lam yok, lamel yok. Böyle mal mal duruyor.
Bana böyle yapıyor, diyor ki versene diyor. Diyorum ne vereyim ya? Ben çubuk anladım. <laughs> Diyor ki, diyor ki kendininkini ver diyor.
Ne vereceğim? Tükürüğünü veriyorum.
Ben çubuğu, çubuğu satıyorum.
Çubuğu göz dedim. Gerizekalı. Lam lamel gösteriyorum. Tek siz versene. Ben dedim ki al ver. Sonra çocuk aldı.
Ama çocuk o...
Bu da böyle yaptı. Kanka bir lam ya bunu böyle koydu önüne.
Ee, şimdi kütüphaneye gideceğiz. Kızları bekliyorum. Az önce Adli Bilimler Kulübü'ne kaydoldum. Şuna bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Bir de sticker verdiler. Parmağımda da iz kaldı. Bunu acilen temizlemem lazım. Şimdi çalışacağız çünkü iki hafta sonra bizim vizelerimiz başlıyor. Normal vizelere göre biraz geç başlıyor ama e, okula geç açıldığı için. Ben şimdi çalışacağım yani. Kızlar hala yok ama ben yemeğimi aldım. Onları da beklemeyeceğim. Zaten onlar börek yemeye gittiler. Parmağımdaki bu siyah şeyden dolayı leke oluyor kalemim. Okulumuzda o kadar çok zenci var ki siyahi. Ben hepsine bayılıyorum. Hepsine çip çip bakıyorum. İnşallah <laughs> beni yanlış anlamıyorlar. Sevgimden bakıyorum, aşkımdan. Şu an birazcık kalabalık normalde olduğuna göre. Hala okuldayım ve tuvalet sırası bekliyorum. Üf, çok yoruldum. Herkes beni bekliyor. Ama benim <laughs> ne kadar umurumda. Ne kadar umurumda? Hiç değil. Biraz beklesinler. Günaydın.
Günaydın. Seni yarı yolda bırakabilir. Bıraksın sonra gelir alır. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Böyle de güzel. Böyle de güzel. Hava niye soğuk değil? Hani kış gelmedi mi? Gelmiş olması lazım artık. Yeter yani de. Dün maç vardı. Bak aklıma geldi yine. Son dakika penaltımızı vermediler. <laughs> Aklıma geldi bak yine. Zaten maç yüzünden geç uyudum. O yüzden bence saçımı yapacak gücüm yoktu. Ama güzel olmuşum ya. Çok dikkat çektim. İnşallah nazar değmez. <laughs> Sabah zaten çok konuşasım yok. Bir kere başladım diye devamlı <laughs> getiriyorum. Kıymetimi bileyim. <laughs> Boğazlar ne kadar rahatsız edici şeyler ya. Kimin burası üşür yani burası? Niye üşür ki insanın orası? Ya da benim gıdığım var diye ben <laughs> orada üşümüyorum. <laughs> Sonra bana salak diyecek, yolda kendi kendime zorbalayıp gülüyorum. Gıdık olması zorbalanacak bir durum değil. Gıdık çok güzel bir şey. Çok şirin duruyor. Aa, bakın yine yanlış yola giriyordum. Benim bu yola girmemem lazım. Benim buradan yürümem lazım. Ama ben salak gibi hep oraya giriyorum yanlışlıkla. Metroya gidiyormuş gibi alıştığım için. Şimdi kimya laboratuvarına gidiyoruz. Eğer bir şeyler çekebilirsem çekerim. Ee, onun hocası biraz sert biri. Eğer çekebilirsem çekerim. Çekemezsem çekmem.
Hmm.
Devamsızlığımız vardı da hoca yanlış girmiş, onu düzeltti. Çok iyi, çok iyi. Ne oldu? Ne oldu bana? Devamsızlığı da silmiş. Geçen gelmemişti. Evet. Ballı. Keşke ben de gel- <laughs> Kanka. Aa. Apartman boyanıyor. O yüzden bu şekilde fit çekimi kabul edin lütfen. Just it yani. <laughs> Ee, dün o kadar kapatmayı unutmuşum ki hiçbir şey yani çektiğimi hatırlamıyorum. Ne çektim ne çekmedim. Bir yerden sonra gitmişim herhalde. Ee, bugün okulum yok. Hafta sonuna girdik. Şimdi ben bir şeyden vazgeçemedim. Kızmamdan, burnumdaki delikten vazgeçemiyorum. Onu tekrar şey yapmaya, piercingimi taktırmaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Alışveriş merkezine gideceğiz öyle. Merhaba anne. Tahmin edin ne oldu? <laughs> Yeniden deldirdim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya, ben ne kadar salak bir kızım ya. Benim yemin ediyorum beynim çalışmıyor. Şimdi ben size bunun hikayesini anlatacağım, tamam mı? Bekleyin. Ben bu <laughs> burnumu daha büyük bir taşlısı vardı. Yani bu şu an tabii delindiği için kanıyor. Ama çok küçük bir taş bu. Ben o zaman alırken annem bana daha büyük bir taş al istiyorsan dedim. Ama ben annemi dinlemedim. Dedim ki hayır, ben bunu istiyorum dedim. Küçük olsun, belli olmasın. Zaten o zaman hani okula gidiyorum diyorum ki belli olmasın ne olacak falan kafasındaydım. Ben bunu <laughs> neyse bunu aldım. Geçen işte bu arada deldireli bayağı iki yıl falan oldu. Ben dedim ki çıkarayım başka bir tane takayım. Ve geri takamadım. Bir hafta üşendim. Buraya da gelmedim. Bu benim piercingçimdi. Sonuç, bunu bir daha deleceğiz. Kapanmış dedi. Sonuç bu. Deldik bir daha. Şimdi M R'deyiz. Burnuma bakın. Ay canım hiç yanmıyor. Ama, ama kötü görünüyor. Özür dilerim bu görüntü için.
Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çeken geceler, ayrılıklar vurur beni. Bu kadardı. Ben eve gidiyorum. Alışveriş merkezinde çok bir şey çekemedim. Çünkü zaten yani işlerim vardı. Burnumda böyle yara mara olmadı. Canım hiç acımıyor. Hiçbir şey hissetmiyorum. Sadece ilk iğneye batırdığında kanadığı için şu an o kan kurudu. O duruyor. Annemin arabayı çıkarmasını bekliyorum yemek için. Yapabilirsin. Good job Kylie. <laughs> You're doing amazing, sweetie. Sweetie.